Neden Bill konusunda bu kadar gizemli davranıyor? Gerçeği kaldırabilirim. Acaba büyük amca Ford ne düşünüyor? Makineyi kullan. Sana düşüncelerini göstersin. Yapmamalıyım. Haberi bile olmaz. Zaten sonunda anlatacak. Bill hakkında ne kadar çok şey bilirsen o kadar yardım edersin. Hey, kendimi haklı görmeyi çok iyi beceriyorum. Haklısın, haklısın, haklısın. Sadece birazcık bakacağım. Bill hakkında ne saklıyorsun? Bu fikirler nereden çıkıyor? Kiminle birlikte çalışıyorsun?
Kardeşim ukala ve tehlikeli bir adam.
Herkesi kandırıp vücudunu ele geçirebilir. Öyleyse anlaştık. Zamanın sonuna kadar.
Beni beynine al yeter Stanford.
Lütfen bana arkadaşım de. <laughs>
Ford ve Bill. Oh.
Bunu yapmamalıydın.
Bill'le neden el sıkışıyordun? Bunu ele geçirmek için herkesin vücuduna girebilir demiştin ay.
Dikkat et. Yırtığı bana ver. Hadi evlat.
Aklımı neden tarıyordun? Şimdi Bill misin sen?
Hadi evlat. Sakin ol biraz. Hadi.
Çam ağacı. Bana öyle mi diyeceksin ha?
Lütfen diyecektim çocuk. Hadi.
Büyük amcam Ford yırtığı korumamı söyledi. Bir adım daha yaklaşırsan ateş ederim. Seni Ford'un aklından silerim.
Benim Dipper amcam.
Kimseye güvenme, kimseye güvenme, kimseye.
Ver onu bana.
Aa!
Ah!
Aa, o, bırak beni, bırak. Aa!
Hayır, hayır. Sakin ol, sakin ol. Gözlerimin içine bak. Göz bebeklerime bak. Benim Dipper. Benim.